Evet, geçen hafta takip edenler biliyordur arkadaşlar. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün ithalatta K D V matrahı konulu bir yazı yayımlandı. Bu yazıda özetle ben size anlatmaya çalışayım. Biliyorsunuz ithalatta matrah dediğimizde önce bir ithalatta matraha bakalım K D V, K D V kanunu açısından. Çünkü K D V'nin konusu bizi ilgilendiren kısım, yani ithalatı ilgilendiren kısım arkadaşlar K D V kanunu yirmi birinci maddesi, ithalatta verginin matrahı aşağıda gö- gösterilen unsurların toplamıdır diyor. Bunların haricinde beyanname hiçbir şekilde ilave yapılmaz arkadaşlar K D V kanunu açısından baktığımızda. Bakalım onlara nelermiş. İthal edilen malın gümrük vergisi tarhına esas olan kıymeti. Yani gümrük vergisi tarhına esas olan kıymeti eşyanın kıymeti. <clears throat> Gümrük vergisinin kıymet esasına göre alınmaması veya malın gümrük vergisinden muaf olması halinde. Muaf eşyalar biliyorsunuz gümrük kanunda bazı eşyalarda bir muafiyet var. Muaf olarak çektiğimiz bir sürü eşya var. Orayı çok detaylandırmayacağım ama teknik olarak söyleyeyim ben size. Vergisinden muaf olması halinde sigorta ve navlun bedelleri, yani sif değer dediğimiz, biliyorsunuz önce eşyayı bir sifleştiriyorsunuz. Ee, daha sonra eğer gümrük vergisi matrahına atılması gereken unsurlar varsa da onları ilave etmeniz gerekiyor. Gümrük vergisi K D V, şey, K D V kanunu açısından ve gümrük vergisi matrahı açısından. Bunun bedeli olmadığı hallerde, yani bunun belli olmadığı hallerde malın gümrükçe tespit edilecek değer. Şimdi şöyle bir düşünün, bir mal var ama hiçbir şekilde bir kıymetlendirme yapılamıyor. Bu nasıl yapılıyor? Gümrük İdaresi arkadaşlar bir heyet marifetiyle eşyaya bir güncel bir değer belirliyor. İşte bunu G U A S dediğimiz sistemden ya da eşdeğer eşya, benzer eşya dediğimiz eşyalarla bir kıymet belirliyor. O kıymet üzerinden bir tespit tahakkuk formu düzenleniyor. Onun üzerinde işte eşyanın emsal değer, emsal değer üzerinden bir vergilendirme karşımıza çıkıyor. Buna itiraz edilebilir mi? Edilebilir ama konumuz böyle değil. Konumuz teknik olarak K D V kanunun hiyerarşisini anlatmaya çalışıyorum. Hani kafanızda oluşsun diye. Peki, ithalat sırasında ödenen her türlü vergi, resim, harç ve paylar. Her türlü vergi aklınıza gelecek. Bunun içerisinde ekmal yükümlülük, gümrük vergisi, ilave gümrük vergisi, telafi edici vergisi, dumping vergisi, harç ve paylar. Neler ilave edilmesi gerekiyorsa bunlar tamamen beyannamenin tescil tarihine kadar oluşacak giderler arkadaşlar. Ve gümrük, diğer bir e, şık ise gümrük beyannamesinin tescil tarihine kadar yapılan diğer giderler.
Ve ödemelerden vergilendirilmeyenler ile mal bedeli üzerinden hesaplanan fiyat farkı, kur farkı gibi ödemeler. Şimdi burada vergilendirilmeyen dediği şu, hani K D V kanunu açısından yine açıklayayım ben size. Gümrük beyannamesinin tescil tarihine kadar yapılan giderler ve ödemelerden vergilendirilmeyenler, yani K D V'lendirilmemiş olanlar, K D V'si alınmamış olan tüm giderler ithalatta K D V'nin matrahını oluşturuyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada faiz giderleri bir gider olarak tanımlanmamış. Gecikme zammı tanımlanmamış. Yani feri alacak dediğimiz vergi aslına bağlı bir para cezası olmadığı için ve vergi aslı olmadığı için burada faiz giderlerine atıfta bulunulmamış. E, K D V kanunu açısından baktığımızda. Teşekkür ederim. Şimdi gelelim yazımıza. Biraz önce söylemiştim. Eşyanın gümrük kıymetinden bahsetmiştim. K D V, K D V matrahı oluşurken eşyanın demiştim eğer gümrük vergisi matrahı varsa matrah, eğer yoksa e, gümrük vergisi tarhına esas olan kıymet demiştim. O yoksa eşyanın sif bedeli, o da yok dedi. O da yoksa demiştim, tespit edilemiyorsa gümrükçe tayin olunan kıymet demiştim. Şimdi kıymete atıfta bulunduğumuz zaman şunu da bilmemiz lazım. Peki eşyanın kıymeti nedir? Burada anlatılmak istenen kıymet dediğimiz nedir? Şunu bir ürün olarak düşünün. Bunun bir kıymeti vardır. Doğru mu? Eşyanın kıymeti, yani eşyanın satış bedeli dediğimiz e, unsur arkadaşlar. Peki satış bedeli de şöyle tanımlıyor kanun. Fiilen ödenen ve ödenecek kıymet. Yani bu eşya için bizim cebimizden çıkacak olan fiilen ödenen ve ödenecek fiyat. Şimdi bu beyannamenin tescil tarihine kadar dediğimiz giderler toplamında aslında baktığımızda biz aslında kıymeti beyan ediyoruz. Peki gecikme zammı bunun neresinde? Şimdi bu yazıda da şuna atıfta bulunuyor. Beyannamenin tescil tarihine kadar yapılan giderler dediğimizde yazıyı şöyle aşağıya alayım. Gümrük beyannamesinin tescil tarihine, kapı, yap, e, tarihine kadar yapılan giderler ve muam, ne demiştik? Munzam sigorta ücreti, destekleyen fiyat istikrar fonu gibi payları biz ne, ne, ne demiştik arkadaşlar? İthalatta K D V'nin matrahı demiştik. Burada aslında gecikme zammı, gecikme faizini şöyle anlatmamız lazım. Gecikme zammı bir ödeme müddeti belirlenmesi lazım. Yani bir gümrük yükümlülüğünün doğması, yani başlaması gerekir. Sizin ve ödeme mükellefiyetinizin başlayabilmesi için kimse size durup dururken şunu söylemez. Bana vergi ver demez arkadaşlar. Mutlaka bir ödeme müddetinin ya da bir gümrük yükümlülüğünün doğması, mükellefiyetin doğması gerekir. İşte doğma dediğimiz olay da siz bir şey yapın ki karşılığında size bir tahakkuk gerçekleşsin. Örnek işte kırmızı ışıkta geçiyorsunuz. Size bir ceza geliyor. Doğru mu? Bununla ilgili size bir tebligat yapılıyor. İşte sizin aslında ödeme yükümlülüğünüz ne zaman başlıyor? O trafik işte kırmızı ışıkta geçtiğiniz tarihte başlıyor. Yani size ceza kararının düzenlendiği tarihte başlıyor. Peki size ne zaman tebligat yapılıyor?
İşte elektronik K E P adresinize veya size tebligatın yedi bin iki yüz bir sayılı tebligat kanunu elinize ulaştığı tarihte, yani sizin e, tebligatı tebliğ ettiğiniz tarihte başlıyor. O tarihten itibaren size bir ödeme müddeti veriliyor. Doğru mu? İşte kaç gündür bu ödeme müddeti? on beş gündür. Doğru mu? Ya da gümrük de, gümrük kanununa göre bakarsak ödeme müddeti bir aydır. Vergilerin ödeme müddeti bir aydır. İtiraz süresi on beş gündür. İşte sizin bu on beş günlük süre, yani bir aylık süre içerisinde eğer siz size tebliğ edilmiş olan ceza kararını ödemezseniz vade dolmuş olur. İşte vade dolduktan sonraki her geçen gün sizin için bir gecikme zammı başlamış olur. İşte biz de buna diyoruz ki gecikme zammı asla bağlı bir feri alacak olduğu için K D V'nin konusunu teşkil etmiyor. Yani K D V kanunu açısından baktığımızda ithalatta matrah tanımlı yirmi birinci maddede bir gecikme zammından, gecikme faizinden bahsetmek biraz olanaksız gibi duruyor. Şimdi bununla ilgili çeşitli gümrük idare, gümrük isimleri zikretmeyeceğim, gümrük idareleri zikretmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili e, iki tane müfettişin yazmış olduğu ceza kararları var. Bir sürü ceza kararı var. Bunun dayanağı da Gelir İdaresi Başkanlığı'na e, bir yazıyla bu sorulmuş. İşte geçici ithalatta ve dahilleştirme rejiminde bir gümrük yükümlülüğü doğduğunda, teknik konulara çok girmeyeceğim, yani çok konuyu uzatmam adına bir gecikme faizinden bahsetmemiz gerekiyor. Geçici ithalatta ve dahilleştirme rejiminde bir e, ge, e, gecikme zammından bahsetmemiz gerekiyor. Peki bunlarla ilgili gecikme zamlarının K D V matrahına atılması gerekir mi gerekmez mi diye Gelir İdaresi Başkanlığı buna bir cevap vermiş. Ama cevap biraz muğlak. Atılır da demiyor, atılmaz da demiyor. Buradan yola çıkarak arkadaşlar işte bu yazıyı e, Genel Müdürlük tüm gümrük idarelerine göndermiş ve bütün geçici ithalat beyannameleri ve dahilleştirme beyannameleri şimdi gecikme zammı adı altında ceza kararları düzenlenip gönderiliyor. Bununla ilgili Genel Müdürlük ee, daha doğrusu beş Gümrük Müşavirleri Derneği bununla ilgili bir cuma günü bir yazı kaleme aldılar ve bunu Genel Müdürlüğe sordular. Bunlar tabii ki artık mahkemelerin konusu. Bunlar çoğunlukla benim izlenimim bunların ceza kararlarının kaldırılacağı yönünde. E, şu anki güncel konumuz maalesef gecikme faizi arkadaşlar. Bunları da hani bilmemiz lazım. Peki e, dahilleştirme konusuna girmişken dahilleştirmede ikinci işlem görmüş ürünler var mesela. İkinci işlem görmüş ürünlerde gecikme faizinden bahsedilmemesi gerekiyor. İkinci, iş, ikinci işlem görmüş ürünlerin hemen onu da ben size Şöyle kafamızda canlansın, ezbere gitmeyelim diye. Yönetmenin üç yüz yirmi üçüncü maddesi geçici ithalat rejimiyle dahilde işleme rejiminde işlem görmüş ürün. İşlem görmüş ürün dediğimiz arkadaşlar, hemen kafamızda şöyle bir örneklendirelim. Siz buğday ithal ettiniz. Burada işlem görmüş ürün, asıl işlem görmüşü ya da işlem görmüş ürün elde etmek istediğiniz, işleme faaliyetine tabi tuttuğunuz ürün aslında buğday. Buğdaydan asıl amaçlanan ürün nedir? Un. Bir de bunun ikinci işlem görmüş ürün dediğimiz, asıl işlem görmüş ürünün dışında kalanlara da biz ikinci işlem görmüş ürün diyoruz. Yani kepeğe biz ikinci işlem görmüş ürün diyoruz. Aslında buna atıfta bulunuyor. Geçici ithalat rejimiyle dahilde işleme rejiminde işlem görmüş ürün veya ithal eşyası için gümrük yükümlülüğünün doğması halinde, biraz önce başladık ya, söyledik ya, doğmak ne demek, başlamak ne demek? Yani gümrük yükümlülüğünün başlaması sizin bir fiil yapmanız lazım. Fiilin karşılığında da size bir yaptırımın başlayacağı tarihin belirlenmesi gerekiyor. İşte buradaki bizim bahsettiğimiz beyannamenin arkadaşlar tescil tarihi. Gümrük yükümlülüğünün başladığı tarih, sizin beyannameyi tescil ettiğiniz günkü tarih gümrük yükümlülüğü başlamış demektir. O günden itibaren artık sizin ödeme e, yükümlülüğünüz başlıyor. İthalat vergilerine ilave olarak kanunun iki yüz yedinci maddesi uyarınca, iki yüz yedinci madde arkadaşlar teminatı düzenleyen madde kanun. Teminatın e, nasıl alınması gerektiğini düzenleyen madde. Çok oraya girmeyeceğim. Gecikme zammı oranı iki yüz yedinci madde uyarınca belirlenecek gecikme zammı oranında faiz tahsil edilir. İşte bizim aslında bahsettiğimiz, biraz önce de anlatmaya çalıştığımız geçici ithalat dediğimiz, geçici ithalatta şöyle düşünün, sadece dahilde işlem anlatıyormuşum gibi ol-, olmasın. Geçici ithalat, makine geçici ithalat yapabilir misiniz? Araç geçici ithalat yapabilirsiniz. E, otomobil anlamında konuşuyoruz. Ticari olarak kiraladığınız her şeyi geçici ithalat kapsamında getirebilirsiniz. Orada da yükümlülükler yine aynı şekilde gümrük beyannamesinin başlı, yani gümrük beyannamesinin tescil tarihinde başlayacağı için ödeme mükellefiyetiniz de sizin beyannamenin tescil tarihinde başlamış olacak. Ee, bununla ilgili kanun düzenleyici şöyle bir e, yola gitmiş. Şimdi kanun yüz doksan dördüncü maddesine girmeyelim. Burası T E V'i anlatıyor. T E V'i zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Telafi edici vergiyi anlatıyor. Telafi edici vergide gecikme zammı olmaz. yüz altmış dördüncü maddede bahsettiği arkadaşlar tamamen e, hurda atık ve döküntülerin serbest dolaşıma girmesi durumunu anlatıyor. Bunda da faiz olmaz. Yani gecikme zammı olmaz. Gecikme zammı kadar da faiz de işletilmez. Bizi aslında ilgilendiren kısım üç yüz elli dokuzuncu maddenin birinci fıkrasında işlem görmüş, işlem görmüş. Aslında ne işlem gördü burada? Buğday. Neyi elde ettik? Buğdaydan un elde ettik. Unundan da ikinci işlem görmüş ürün olarak da kepek elde ettik. İşte kepeklerin serbest dolaşımında girişinde faiz uygulanmaz arkadaşlar. Yine aynı şekilde faizin uygulanmayacağını söylüyor.
Nakit, teminatın nakit olarak verilmesi durumunda nakit teminat verdiyseniz bir faizden söz edilmez. Sonuçta devlet sizden alacağını nakit olarak alıyorsa bunun faizin işletilmesi biraz garip olur. Ve kanun yüz seksen birinci maddesi işte geçici ithalatın vergilendirilmesini anlatıyor. Geçici ithalatta vergilendirmede kısmi muafiyet uyguluyorsanız, kısmi muafiyet uyguladığınız e, kısım haricindeki e, vergilere gecikme zammı uygulanmaz. Çünkü niye? Kısmi muafiyet, yani her ay için yüzde üç ödediğiniz bir nakit vergiye faiz işletilmez. Devletin almış olduğu vergi olduğu için. Şimdi buradan yola çıkarsak gecikme zammını aslında bizim işleteceğimiz tek yer var. Her bir gümrük yükümlülüğü doğduysa, geçici ithalat yapıyorsak ve daireleştirme rejimi yapıyorsak, burada gümrük yükümlülüğünün başladığı tarihten beyannamenin serbest dolaşıma giriş tarihine kadar geçecek olan süre için bir gecikme zammından veya gecikme faizinden bahsedilebilir ama onun haricinde bir gecikme zammından bahsedilmez gibi duruyor. Dediğim gibi bununla ilgili genel müdürlük e, uygulama açısından, yani bizlerin de e, bizlere de yön vermesi, vermesi açısından bir düzenlemeye gidecektir diye düşünüyorum. Var mı faizle ilgili, gecikme zammı ile ilgili sormak istediğiniz? Herkes anlamış. Çok güzel. Evet, bu da güncel konumuz. yirmi üç Kasım, yirmi dört Kasım Cuma günü arkadaşlar bir Cumhurbaşkanlığı kararı yayımlandı biliyorsunuz. İşte indirilmeyecek giderler K D V kanununa göre biliyorsunuz her türlü vergi resimi aslında siz firmalar olarak ne yapıyorsunuz? Vergi dairelerine beyanname verdiğinizde bunları indirebiliyorsunuz. Hani ödediğiniz vergileri devlet size ne yapıyor? Mahsuplaşma hakkını kullandırıyor. Ama burada anla, asıl ama şu gördüğümüz kadarıyla ithalatı frenlemek, yani bu kararın çıkış amacını söylüyorum. İthalatı frenlemek, girdilerin maliyetini yükseltmek biraz. Hani firmaların burada ithal girdiler kullanarak ya da ithal eşyalar kullanarak biraz da enflasyonist ortamı oluşturmasını engellemek olduğu için de böyle bir karara gidildi. Ama bununla ilgili tabii e, indirilmeyecek K D V konusu tamam ama bunu <clears throat> ne şekilde uygulanacağı konusunda bir muamma var. Bununla ilgili de e, aslında dün Tolga Bey'le de konuştuk bunu. Hani bir firmamız bununla ilgili bize bir mail olarak sormuş. Uygulama ile ilgili, uygulama yönelik bir tebliğ yok. Yani genel müdürlüğün işte hangiler K D V'de indirime dahil edilebilir, edilmez. Ha, genel müdürlüğün konusu mu bu? Yine K D V kanunun konusu. Yine mali müşavirlerin ya da yemini mali müşavirlerin konusu. Bunun buyurun.
Hmm, Şöyle ön geçebilirsiniz.
Bunun indirilip indirilmemesi gümrük mevzuatı açısından, gümrük mevzuatı konusunu ilgilendirdiği için söyleyelim. Bir cezai durum oluşturur mu? Oluşturmaz. Çünkü mali müşavirler bunları beyannamelerinde göstereceği için firmalar, yani sizin firmalarınız ya da çalışmış olduğu firmalardaki mali müşavirler bunları vergi dairelerinde beyan edeceği için gümrük kanunu açısından bir ceza yükümlülük doğurmaz. Ama sizlerin elini güçlendirmek adına bunların mutlaka beyannamede kalemler şeklinde bölünmesi lazım ki hangi giderin K D V'de indirime dahil edileceği, edilmeyeceği konusunun netleşmesi gerekiyor. Bununla ilgili de mutlaka bir uygulama tebliğine ihtiyaç var diye düşünüyoruz. Sanırım bununla ilgili yakın zamanda bir tebliğ çıkacaktır. Peki kararın içeriğine bakalım. Kararın içeriğinde her türlü vergi mi indirime, yani tevsik edilebilir vergi midir? Onlara bakalım. Şimdi ithalatta gözetim uygulaması ve ithalatta korunma önlemleri diyor. Aslında bunlara baktığımızda bunların hepsi arkadaşlar ticaret politikası önlemleri. Yani dış ticarette ticaret politikası önlemleri. Bilen var mı ticaret politikası önlemlerinin ne olduğunu? Mesela hiç duydunuz mu ticaret politikası önlemi?
Bu anti-dumping falan değil, değil mi?
Yani aslında şöyle, her ülke her ülke kendi iç piyasa koşullarını dengelemek için, kendi yerli üreticilerini, aynı malı üreten yerli üreticileri korumak için, piyasa dengelerini korumak amaçlı ticaret politikası önlemleri geliştirebilir. Bunlar işte GATT'ın yedinci maddesi dediğimiz, bizim Dünya Gümrük Örgütü dediğimiz o kararlar içerisindeki e, aslında uygulamaların yansımaları. Her ülkenin kendine göre kendi iç piyasasını koruma. Mesela Avrupa Birliği'nde de mesela biliyorsunuzdur basından, işte Türk çeliği, Türk çeliğine antidumping uygulama kararı aldı der. İşte Malezya der, Türk, Türkiye'den gelen işte çarşaflara dumping uygulayacak der. Yani basından çok duyuyoruz. Bunlar aslında baktığımızda bir ticaret politikası önlemlerinin K D V'de indirime, dah- indirime dahil edilip edilmeyeceği konusu. Baktığımızda ithalatta gözetim uygulaması hakkında mevzuat uyarıcı gözetim uygulamasına tabi tutulan mallara ilişkin gümrük beyannamelerinde beyan olunan ve tevsik edilemeyen, tevsikten kastı Arapça bir kelimedir bu biliyorsunuz. Belgelenemeyen, ispatlanamayan demek. Tevsik edilemeyen tutarlar ile bu tutarlar nedeniyle doğan ve katma değer vergisi matrahına dahil, dahil olan, dikkat edin, demin yirmi birinci maddede söylemiştim. Her türlü vergi, resim, harç ve paylar dolayısıyla ödenen katma değer vergisinin indirim hakkı kaldırılmıştır. Şimdi gözetim uygulaması dediğimiz aslında şu, aslında bir referans fiyat uygulaması. Örnek, hemen örnek yapalım. Akılda kalıcı olsun. Bakın burada gözetim uygulaması var. Dikkat ediyor musunuz?
Şimdi burada duvar kağıtları var ve benzeri duvar kaplamaları, cam kağıtları. Burada yerli üreticiyi korumak. Şimdi bunların Türkiye'de de üretimi var. Bunları üreten firmalar da var. Şimdi burada dikkat ederseniz bir referans fiyat getirilmiş. Bir kilogramda altı dolar. Aslında bu tevsik edilemen, tevsik edilmesi gereken, belgelenmesi gereken e, vergi diyor ya. İşte bunu şimdi belgelemek K D V açısından baktığımızda K D V indirim hakkını kaldırmış oluyor. Buna isabet eden, yani gözetime isabet eden e, güncel tutarı K D V'den indiremezsin. Aslında bu neye yansımış oluyor? İşte senin bu ithalatı yapmana aslında tarife dışı engel gibi de görsen bir engelleme şeklinde düşünebiliriz. Şimdi sen bu eşyadan ithal etmek istiyorsan duvar kaplamasından her bir brüt kilogramına altı dolar referans kıymet koyman lazım. Yani sen bunu bir dolara da getirsen, yurt dışından ithal edecek olsan sıfır nokta elli sente de getirsen altı doların altında getiremezsin. Getirdin. Getirdin. Bunu indirime yani konu edemezsin. Yani K D V açısından bunu indirime konu edemezsin. Şimdi gidip de vergi daireden siz muhtasar beyannamesi verdiğinizde yıl sonu ya da ay sonu takip eden ayın yirmi altıncı günü işte ben şunları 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 ithal beyannamesinden indirim hakkı kullandım deme diyor K D V kanunu. O yüzden de gözetim kaynaklı gözetim kaynaklı indirim hakkını ben kaldırdım diyor karar. Diğer bir konu bu referans fiyat uygulaması demiştik. İthalata koruma önlemleri uygulanması hakkında karar var. Bunların ikisi de yine dediğim gibi ticaret politikası önlemleri. Burada da önlem olarak uygulanan arkadaşlar gümrük vergisi var. Ek mali mükellefiyetler var. Bunların içerisinde kota ve tarife kontenjanı var. Buraya alınmamış. Yani siz korunma önlemi derken de şunu yapabiliyorsunuz. Gözetimi anlattım. Koruma önlemleri de de aynı şekilde yerli üreticiyi koruma açısından aynı üretim dalında yurt dışındaki bir firmayla Türkiye'deki firma benzer ürünleri üretiyorsa bunları da rekabet eder koşulları sağlamanız gerekiyor iç piyasa dengeleyicisi olarak. Buna da biz ne diyoruz? Korunma önlemi diyoruz. Korunma önlemi kapsamında da biz bazı mallara ek mali mükellefiyetler getirebiliyoruz. İşte bunların da indirim hakkını kaldırdım diyor. Yani sizin aslında fiilen yurt dışından ithalatınızın önünü kesmeye çalışıyor. Yani boşu boşuna yurt dışına Türkiye'nin dövizi çıkmasın. Maliyetler oluşmasın. İstihdam yaratılsın Türkiye'de, daha fazla iş kolu yaratılsın mantığıyla biraz da.
İthalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında mevzuat. Biraz önce söylediğiniz işte bu da haksız rekabet dediğimiz benim rekabet etme gücüm olması lazım yurt dışıyla, değil mi? Yani ihracatçı firma dediğimiz yurt dışındaki firmalarla bizim e, rekabet etmemiz gerekiyor. İşte haksız rekabetten kastı da bir malın benzer malın fiyatının altında getirilmesi diyoruz. Biz buna dumping marjı, buna da işte dumping, anti-dumping vergisi koyuyoruz. Yani indirimin karşısına bir vergi koyuyoruz. İşte haksız rekabetin e, mevzuat içeriği de o. Yani eğer bir dumping marjı oluşmuşsa benzer malı üreten iki firma arasında ben eğer dumping marjı olarak gördüğüm benzer malın altında bir fiyatla eşya getiriyorsam o zaman da e, mevzuatımız hemen onun karşısına bir vergi koyuyor. Onun adına da biz dumping vergisi diyoruz. Bunun da indirim hakkı yine K D V açısından baktığımızda kaldırılmıştır. Peki buraya kadar anladığımız ticaret politikası önlemleri kapsamında konulan vergilerin K D V kanunu açısından baktığımızda indirim hakkı kaldırılmış. En çok sorulan sorular bize belki de yani firmalardan. Peki tüpraş dediğimiz akaryakıt ürünleri için konuşalım bunu. Ya da kimyasal madde dediğimiz bazı ürünler var. Petrol türevi ürünler diyelim. Bunlarda da biliyorsunuz Petkim fiyatları var. Ve bunun benzeri bir sürü, bir, bir sürü referans kıymet uygulamasına tabi eşyalar var. Peki bunlar da K D V kanunu açısından indirim hakkı kaldırılmış mıdır diye soruluyor. Buna hiçbir şekilde biz evet veya hayır diyemeyiz. Çünkü burada karar sadece bunları tanımlamış. Bunların dışındaki e, referans kıymetlerle ilgili mutlaka yine bir tebliğe ihtiyaç var bizler açısından. Anlaşıldı değil mi burası da arkadaşlar? Var mı sıkıntı?
O zaman kayıt belgesinin referans fiyatı da havada kaldı.
Evet. Yani buraya bak, hayır burada şimdi gözetim uygulaması, Okan söyleyeyim sana. Aslında kayıt belgesi de baktığımızda bir gözetim uygulaması. Yani referans kıymet uygulaması. Onun da şeyi kaldırılmış oluyor.
Ama tüm Tüpraş'ın referans fiyatı havada kaldıysa kayıt belgesinin referans fiyatı havada kalmış olması gerekmiyor mu normalde?
Ticaret politikası önlemi çünkü kayıt belgesi de. Tabii işte onu söylüyor aslında karar. Çünkü ticaret politikası önlemi kayıt belgesi. Sen neye kayda alıyorsun? Türkiye'nin dış ticaret açığını görebilmek için ne kadarlık Türkiye'ye bir giriş yapılmış, hangi ürünler giriş yapmış ya da bunların tarife bazında yıllık ithalat miktarlarına bakılıyor. Ve ne kadarlık bir döviz yurt dışına çıkmış, ne kadarlık bir dış ticaret açığı oluşmuş. Aslında onun kayda alınması. Ona da biz aslında baktığımızda fiilen evet e, bir ticaret politikası. Çünkü onu tebliğde kendisi söylüyor. Bunların kayda alınması lazım. Biz buna ne diyoruz? Kayıt belgesi. Onunla ilgili başvuru yapıyoruz. Altına işte yurt dışından işte export register'larından tut bir sürü evrak istiyorlar değil mi bizde? Ha niye? Hangi firmalardan daha çok ithalat yapılmış? Bunun bir sonraki adımı ne? İşte soruşturmalar.
Şimdi bu referans kıymetlerle ilgili bir sonraki adım da şu arkadaşlar.
Çekmiyorum aşağı falan diyorsun.
Aslında uluslararası borsalarda biliyorsunuz petrol türevleri dediğimiz ya da e, benzin dediğimiz akaryakıt ürünlerinin hepsinin uluslararası borsalarda e, borsaya tabi ürünler arkadaşlar. Bunlar anlık olarak fiyatları değişen ürünler olduğu için hepimiz günlük hayatın içerisindeyiz.
Korkusu.
İster istemez bu ürünleri kullanıyoruz. Akaryakıt ürünlerini de kullanıyoruz. Ö T V'den hemen biliyorsun hemen bir akşam zam oluyor, sabah zam oluyor. Hani ister istemez bu rakamlarla güncel hayatımızda da karşılaşıyoruz. Bunlarla ilgili mutlaka firmaların, eğer büyük ölçekli firmalar, sanayi firmalarsa bunlar zaten sözleşmeler yapıyorlar. Karşılıklı sözleşmeler yapıyorlar. Bir fiyat belirleniyor. Bu fiyatlar üzerinden aslında alış, e, alışverişler yapılıyor. Bunları ispatlandığı sürece de hani size mevzuat açısından konuşuyoruz. Tabii bunu biraz e, uygulamada zorlanıyoruz ispata. E, mutlaka o e, sözleşmelerin de beyannamelerin ekiyle sunulması gerekiyor. Peki bunlar yapılmazsa ne olur? Hani bu fiyatları tamamlamazsanız ne olur? Bununla ilgili de gümrüğün elinde bazı enstrümanlar var. Yani örnek fiyat araştırması gibi. Bununla ilgili sizi fiyat araştırmaya gönderiyorlar. Fiyat araştırmada eğer o rakamların altında bir ürün ithal ediyorsanız işte kıymetinizi eksik beyandan yola çıkarak sizlere vergi kaybına neden olan işlemlerden dolayı cezai müeyyideler uyguluyorlar. Gümrük mevzuatı açısından da baktığımızda. Bu tebliğler dediğimiz koruma önlemleri, ithalat haksız rekabet, gözetim, bunların hepsi tebliğ ile yayımlanır. Resmi gazetede yayınlandığı gün itibariyle hüküm ifade eder. Bazen altlarında tarihler görürsünüz. Dikkat edin, bu karar yayımı tarihinde yürürlüğe girer dediğine göre yirmi dördünde yayınlanmışsa ya da yirmi beşinde yayınlanmışsa artık hüküm, hüküm ifade eder. Hem idari hem kazai, kazai uygulamalar açısından, yani hem idareyi bağlar hem de hukuki süreci başlatmanız açısından bu tarih, yani bunun yayınlandığı tarih hüküm ifade eder. Bu kararın hükümlerini Hazine Maliye Bakanlığı, ki konu çünkü K D V Kanunu ilgilendirdiği için de dikkat ederseniz burada uygulamayı da anlatmış. Ee, bunun haricinde mevzuatta kararların dışında Tolga Bey'in de bahsettiği referans fiyat uygulamaları tamamen buradaki işte bizim büyük ölçekli dediğimiz işte Tüpraş olsun, Petkim olsun, bunların e, kendi ürettikleri ürünler de var biliyorsunuz ama yeterli olmuyor. Mutlaka ithalat yapılması gerekiyor. Onların ürettiği rakamların da altına bir rakamla ürün getiremiyorsunuz. İşte orada da referans fiyatlar devreye giriyor. Eğer Tüpraş burada üretiliyor, üretiyorsa aynı ürünü sen o fiyatın altında getiremezsin diyor. Niye? Karşında bir vergi kaybı neden olacak diyor. Yani senin getirmiş olduğun ürün Tüpraş'ın da rekabet gücünü kıracak, Petkim'in de referans, şey, rekabet gücünü kıracak diyor. O yüzden de mutlaka bunların e, yazılı mevzuattan ziyade hani karar açısından mutlaka resmi gazetede yayınlanmış kararlar olması gerekiyor ki bizler açısından bağlayıcı olsun. Var mı sizlere sormak istediği buraya kadar kafanıza takılan?
Abi şununla ilgili bir şey daha soracağım ben. Şu resmi harç ve paylar konusu var ya.
Orada şimdi bu menşelerde biliyorsun biz menşe belgelerine girdiğimizde damga vergilerini yükseltiyoruz. Damga pulundan dolayı.
Hı hı hı.
Bunlar onların içinde mi kalacak, dışında mı kalacak?
Şimdi Harçlar Kanunu, Damga Vergisi Kanunu var biliyorsun. Dikkat ederseniz beyannamede K D V matrahı dediğimiz sağ tarafta biz ne yapıyoruz? Damga vergisini hem beyannamede alıyoruz hem de K D V matrahın içine koyuyoruz. İşte aslında ona atıfta bulunuyor. Harçlar ve damga vergisi kanunundaki tüm e, vergiler de K D V'nin konusu diyor. Sen gittin, örnek mesela e, ajantaların yaptığı işte konşüment alırken damga kaşesi vuruyorlar ya, işte şu defterle ödenecek.
Pul ver.
Onlar gibi düşün. Onlar da mutlaka gelip beyanname vermek zorundalar. Adam alıyorsa birden başlıyor, on bine kadar bir sıra numarası alıyor.
Kabul.
O da damga vergisine tabi. Bunun da mutlaka K D V beyannamesiyle eğer kişinin gümrükte, gümrük idaresinde bir işlemi yoksa bunların mutlaka K D V beyannamesiyle K D V şey, bağlı olduğu vergi dairesine beyan etme zorunluluğu var.
Ondan bahsetmiyorum. İndirgeme konusundan bahsediyorum. O damgaları yükselttiğimiz damga resmi şeyleri var ya.
Evet. Onların indirim hakkını da kaldırdım diyor.
O zaman onlar da kullanılmayacak aslında.
Tabii.
Yani o zaman bizim bütün ithalat beyannamede kullandığımız menşe vergilerini yükselttiğimiz şeyleri hepsini firmalara bildirip
Ama yine demin konuştuk ya, bunların, bunların açılımının mutlaka bir uygulama tebliğiyle belirlenmesi, yani çerçevelerinin net belirlenmesi gerekiyor.
tabii bir yayınlanması gerekiyor. Tabii.
Biz bunu K D V kanunu açısından yorumladığımızda e, aynı ifade, dikkat edersen ithalatta yirmi, yirminci madde dediğimiz matrahın aynı ifadelerini buraya koyduğu için biz bunu gümrük mevzuatı açısından bakıyoruz.
Kalkmış gözüküyor.
Evet, ama bunun mutlaka çerçevelerinde net şekilde tebliğle yorumlanmış olması gerekiyor.
Uygulama tebliği. Aynen. Eyvallah.